أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو Tüm dahiron. Fakınma yanzurun. Okudum ayetler Saffat suresinden 11. 12. Ve mütakip takip ayetler. فَاسْتَفْتِهِمْ اَهُمْ اَشَدُّ خَلْقًا اَمَّنْ خَلَقْنَا Şimdi onlara sor. Onlar mı yaratma bakımından daha şiddetliler? اَمَّنْ خَلَقْنَا Yoksa yarattıklarımız mı? Onların mı yaratılışı daha karmaşık? Onların mı yaratılışı daha şiddet, daha kapsamlı? yoksa bizim yarattıklarımızın mı diye Cenab-ı Hak diğer yarattıklarına işaret ediyor. Benzer bir ayet Festeft e entum eşeddu halqan emis sema'u banaha sizin mi yaratılışınız daha şiddetli, daha yoğun, daha derin, daha kompleks yoksa göğü bina etmemiz mi? Em isme u benaha. Rafa'a samkaha Onu yükseltti ve onu bir düzene koydu. Göğü kastediyor. Wa azata shalaylaha ve onun karan, karanlığını koyulaştırdı veya azata karanlığını oluşturdu. Ve duha duhaha gündüzünü çıkardı. وَالْاَرْضُ بَعْدَ ذَٰلِكَ Sonra O'nun yerini döşedi. اَخْرَجَ مِنْهَا O'nun suyunu çıkardı وَمَرْعَاهَاۜ Ve otlarını çıkardı. وَالْجِبَالَ اَرْسَاهَاۜ Dağlarını çaktı, yerleştirdi, kararlılık verdi. مَتَاعَنْ لَكُمْ وَالْاَنْعَامِكُمْ Size ve hayvanlarınıza geçici bir süre geçimlik olsun diye. Bunları yapmak mı? Bunların mı yaratılışı daha büyük, daha şiddetli? Yoksa sizin yaratılışınız mı? Cenab-ı Hak göklerin ve yerin yaratılışının insanın yaratılışından daha öte, daha büyük olduğunu ifade ediyor. Başka bir ayette bu açık. لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ اَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ Göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılışından daha büyüktür. Dolayısıyla bu manadaki soru şu, şöyle değerlendiriliyor. Sizin mi yaratılışınız daha büyük yoksa göklerin ve yerin yaratılışı mı sorusu insana sizden daha büyük bir yaratılışı zaten halihazırda görüyorsunuz. Sizden daha büyük, daha karmaşık, daha şiddetli bir yaratılışı var edebildiğimizi, yaratabildiğimizi zaten görüyorsunuz. Şu halde sizi tekrar yaratmamıza karşılık yaratmamıza karşı neden şey, çekince koyuyorsunuz, soru işareti koyuyorsunuz. Sizden daha büyüğünü, daha karmaşık olanını, daha zor olanını, zaten yaratmışız, o halihazırda hazırda önümüzde duruyor. Bu şuna benziyor, daha zor olanını, daha kompleks, daha karmaşık olanını e, yapabildiği halde bir sporcuyu düşünün, bizim onun bundan daha basit olanını yapamayacağını iddia etmemiz gibi diyelim ki rekor kırmış, 100 kiloyu kaldırmış, biz onun 70'i kaldıramayacağını iddia ediyoruz. Yahut 60'ı kaldırmasından endişe ediyoruz, şüphe duyuyoruz. Halbuki o zaten 100'ü kaldırmış. Göklerin ve yaratılışı sizin yaratılışınızdan daha şiddetlidir, daha büyüktür diyor Cenab-ı Hak. لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ اَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ Göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılışından daha büyüktür. Şu halde İnsan göklere ve yere zaten tanık. Bunları zaten müşahede ediyor, gözlem yapıyor. Kendisi bunların büyüklüğü, karmaşıklığı yanında bir hiç gibidir adeta. Hatta üzerinde bulunduğu küreye nazaran dahi insan bir hiç gibidir. Yani şeyi itibariyle de, hacmi itibariyle de son derece ufaktır. Kendisinden daha büyük, daha karmaşık bir düzenin var edildiği, yaratıldığı ve bunun bu sistemin işletildiğini insan görüyor, müşahede ediyor. Şu halde kendisinin tekrardan yaratılabileceğine dair, dair kuşku e, oluşturmasına hakkı yok. Allah'ın huzuruna çıktığında insan dese ki ben tekrardan yaratılabileceğimi, böyle ikinci bir hayatın olabileceğine dair e, bir şey oluşturamadım kafamda buna, inanamadım. Çünkü bu çok abartılı geldi dese Cenab-ı Hak ona diyecek ki, bu nasıl abartılı geldi ki sana? Senden çok daha büyük, karmaşık bir sistemin içerisinde yaşıyordun. Gökleri ve yere müşahede ediyordun, gözlerini yapıyordun. <laughs> Onlar senin yaratılışından, senden daha büyük değil miydi? Daha büyük. Senden daha karmaşık değil mi? Evet, senden daha karmaşık. Ee, onları biz zaten yaratmıştık, sen tanıktın buna. Senin hacminin milyarlarca kez büyüğü olan cisimleri yönetiyor, idare ediyor onları e, sevk ve idare ediyordu. bi mawaqi'in nujum. Yıldızların konumlarına yemin ederim diyor Cenab-ı Hak. Onların öyle bir konumları var ki bu kasem öyle büyük bir kasem ki ah bir bilseniz. İnnehu la lev ta'lemun Öyle büyük bir kasem ki bir bilseniz. Dolayısıyla burada büyük bir ilim, büyük bir yaratma, büyük bir sanat, insanın gözü önünde zaten icra ediliyor, İnsanın bunun tekrarlanabileceğine dair kuşku koyması, ikinci kez yaratılmaya dair tereddütte bulunmaya hiçbir hakkı yok. Zaten kendisinin bir benzerini sürekli yaratıyor. Ona evlat veriyor, çocuk veriyor, çocuk veriyor. Hiç yoktan yok iken yeniden yaratmayı zaten gözü önünde sergiliyor. Bundan daha ötesini de yapıyor. Daha büyüğünü, daha karmaşığını da insana Cenab-ı Hak gösteriyor. O yüzden festeftihim sor bakalım onlara. Ehum eşeddu halkan emmen halakna. Onlar mı yaratma bakımından daha şiddetli, daha karmaşık, daha zor? Yoksa diğer yarattıkları mı? Demek ki bunu Hz. Peygamber Ebu Cehle de sorsaydı ya herhangi bir insana da sen mi daha büyüksün, senin yaratılışın mı daha büyük emek gerektiriyor, daha büyük ilim gerektiriyor, daha büyük çaba gerektiriyor, daha büyük plan gerektiriyor yoksa göklerin ve yerin yaratılışı mı? Demek ki Ebu Cehil diyecekti ki göklerin ve yerin yaratılışı. Göklerdeki ve yerdeki büyüklük oradaki muazzam muazzam varlığın yanında ben neyim ki bir hiç kadar, hiç imade tabi yokum. O kadar basittim e yani. ihmal edilsen, e, ihmal edilirsin. Hiç anlamın yok. Diyecek bu cevabı verebilecek bir gözleme sahip demek ki. Daha henüz ortada şey yok teleskop yok, bir şey yok, uzay araştırması yok, herhangi bir şey yok. Ama yine de Kur'an'ın nazil olduğu dönemdeki insanlar dahi kaldırıp başlarını göre baktıklarında kendilerini e, zayıf, çaresiz, çelimsiz, son derece basit hissedebilecek bir gözlemi yapabiliyorlar demek ki. Sor onlara, onlar mı daha şiddetli yaratma bakımından emmen halakna yoksa yarattıklarımız mı? Bu ayeti bu demin okuduğum ayetlerle birlikte yani göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılışından büyüktür ayetiyle ve diğer okuduğum e, siz mi daha yaratma bakımından e, şiddetlisiniz, karmaşıksınız, zorsunuz yoksa göğü döşeyen, göğü var eden, göğü nizama koyan, yeri yaratan ayetleriyle birlikte bu bu manaya yol buluyor. Fakat bu ayette başka özellikle bunda diğerlerinde değil. Bu ayette başka bir manaya da yol açılmış. Festeftihim onlara soru ver. Ahum eşeddu halkan. Onlar yaratma bakımından daha şiddetli. Yani bu insanın sanki oluşturma, bir araya getirme, hani bugünkü deyimiyle insanın yaratıcı zekası. Çünkü bu diğer yaratıklara nazaran insanda ayrı bir özellik olduğu açık. İnsan iki şeyi yan yana getirebiliyor. Cenab-ı Hakk'ın yarattığını taklit edebiliyor, ee, bir şeyler oluşturabiliyor insan, hayvanlarda yok, hayvanlar bir araba yapmıyorlar, hayvanların cep telefonları yok, hayvanlar bir araç yapıp uzaya çıkmıyorlar. Dolayısıyla insanda bir şeyler oluşturma var, bu elbette Cenab-ı Hakk'ın yaratmasına benzemiyor. Zaten de ayet belki de öyle onu sorguluyor, sor bakalım onların mı yaratması? Cenab-ı Hak insanın oluşturduğu, bir araya getirdiği şeylere yaratma demiş olabilir. Ki فَتَبَارَكَ اللّٰهُ اَحْسَنُ الخالقين. Yaratma, yaratanlar içerisinde Cenab-ı Hakk'ın yeri ap ayrıdır. O bütün kusurlardan uzaktır. Ayetinde de insanın yaptığı, yapıp ettiklerini yaratma denebileceği, bu Allah'ın yaratmasıyla kıyaslanmayacak, hiç benzeştirilmeyecek bir şeydir. Ne farklar? Ayet henüz bitmedi 11. ayet. Onlara sor bakalım. Onlar mı yaratma bakımından daha şiddetli, daha ileri, daha zor, daha e, işler yapıyorlar? Yoksa biz mi yaratma bakımından daha ileriyiz? Dedikten hemen sonra Cenab-ı Hak diyor ki inna خَلَقْنَاهُمْ min تِينٍ lazim. Biz onları yani bizimle yarıştığını düşünenleri biz yarattık inna halaknahum <laughs> Haddii zatında onlar yok idiler. Biz onları yarattık. Şu insanın e, basitliğine bak ki, kendi yaratıcısıyla e, güya yarıştığını düşünüyor. Halbuki biz Cenab-ı Hak insana, ben şunları şunları yarattım, onlar ne yaratmışlar, hadi yarattıklarımızı karşılaştıralım demiyor. Biz onları yarattık. Dolayısıyla onların yarattığı her şey, Yap ettikleri, oluşturdukları işte diyelim ki son derece stati mükemmel bina yapmış. O yine Allah'a dönüyor yaratma bakımından. Çünkü Allah onu yapanı da yaratmış. Allah ne kadar güzel yaratmış, ne kadar büyük bir, muazzam bir şey yaratmış ki, ondan, onun yarattığı üzerinden böyle bir e, ürün ortaya çıkmış. Araç yapmış, uzaya çıkıyor. Buradaki sistemleri çözmüş, akletmiş, formüle dökmüş. Buna karşı denge oluşturacak ve çekimi yenerek dengeli bir biçimde uzaya yol alacak cihazlar, araçlar geliştirmiş. Güzel ama bu yaratık, bu muhteşem yaratık ne kadar muhteşem ise onu yaratan bir o kadar ondan çok daha muhteşem ilme ve kudreti yaratmaya sahip. Dolayısıyla onlar mı kendi yaptıklarıyla övünüyorlar? İnsan mı kendi yarattığıyla bir bakıma övünüyor? Nasıl övünebilir ki biz onları yarattık? ne خَلَقْنَاهُمْ İnsanda böyle bir değişik bir şey var. Kendi yarattığına karşı kendisi meftun. Oradan e, sınırsız bir şey açıyor. İşte diyelim ki cep telefonunu görüyor. Diyor ki bu insanın yapmayacağı bir şey.